Gittiğimde ayağa kalkamadığını gördüm.
Hello Neighbor Nick Dairies'in devamını oynayacağım.
Kalkması için yardım ettim. Normalde ona dokunmam ama bu sefer dokunmama izin vermesi beni korkuttu.
Diyelim. <clears throat>
Onu ayağa kaldırdım ama yürüyemiyordu.
Sanki burada böyle Hello Neighbor canmış gibi.
Hemen veterinere götürdüm ve vestibüler problemi olduğunu söylediler.
Vestibüler sistem aslında iç kulağınızdır. Size denge veren şeydir ve gözünüzün birleşme noktasıyla hareket eder.
<clears throat> Yüklen. Ha, tamam, devam edelim.
Bear kör olduğu için gözleri ona ne tarafın yukarısı ne tarafın aşağı olduğunu söyleyemiyor.
En son buradaydı.
Bu yüzden iç kulağını kullanıyor.
Küre almamıza gerek yok aslında.
Vestibüler rahatsızlık da iç kulağının problemi. Bu yüzden Bear kafasını öne uzattığında vücudu kafasını öne doğru uzattığını bilmiyor.
Ama yine de bir alalım. Çünkü al diye parıldıyor.
Yapmalıyım dengesini şaşırtıyor.
Tamam, aldım.
Buna vertigo adı da verilir.
Bu hastalıkta daireler çizersiniz ve yürüyemezsiniz, başınız döner.
Tamam, şu gözlüğü de alayım. En son yetmiş iki mi?
Bu yüzden ikinci için Bear'i Robbie'den ayırıp eve koymak zorunda kaldık.
yetmiş üç mü ne vardı?
Ama Bear'in Robbie'den ayrılmasının bir nedeni daha var.
yetmiş iki varmış.
Can güvenliği.
Takalım.
Hayvanlar vücut dilini kullanır ve işlerinden biri tuhaf davrandığında diğer hayvanlar ona farklı davranır.
E, fotoğraf orada biliyorum.
Bear savunmasız. Nairobi'nin doğal güdülerini nasıl etkileyeceğinden asla emin olamayız.
Bizim gibi.
Bear'e saldırma ihtimali bile var. Onun sevmesine rağmen vahşi içgüdülerini de unutmamalıyız.
Ya hala mı tırmanmayı beceremiyorum?
Ayrılmanın Robbie üzerindeki etkisi görülmeye başladı.
Hepimiz Bear'ın Robbie'siz yaşayamayacağını düşünüyorduk.
Ha.
Ama gerçek şu ki asıl değişimi Robbie'de gördüm.
Biz ilk başta buraya girelim.
Depresyona girdi. Sanki her kapı açıldığında, her ses duyduğunda Bear'ı arıyormuş gibi bakıyor.
Bunu
Bear'in dönmesini bekliyor.
neyse. E geri açılsın.
Bear iyileşmeye başlayınca Cheryl iki kediyi bir araya koymaya karar verdi. Ama Robbie'nin Bear'e nasıl tepki vereceği hala belli değil.
Hoş geliyor.
En büyük endişelerimden biri bir araya koyuldukları zaman Bear sendeleyip tuhaf davranmaya başlayabilir ve Robbie bunu bir tür saldırganlık olarak algılayıp yanlış tepki verebilir.
O lazım mı ki?
Robbie ve Bear'ı bir araya getirdiğimizde başta Robbie Bear'e karşı biraz çekingendi.
Bize levye lazım.
Sanırım Bear'ın tuhaf davrandığını fark etmişti.
Robbie saldırganlaşmaya başladı. Ama Bear'e zarar vermedi. Sonra da oynamaya başladılar.
Sanki Bear'i test ediyordu.
Neyse bir buradan bakalım.
Ensesinden yakalayıp yere yatırmaya çalışıyordu.
Hello Neighbor'dan bakamamıştık.
Bu bir testti ve sanırım Bear geçti çünkü yapmasına izin verdi.
Robbie bir hamle daha yaptı.
Burayı açacağız.
Ve işte oldu.
Şunun bir altına atlayabilir miyim?
Kaynaşmaya başladılar.
Buradaki kilitle.
Sanırım Robbie ve Bear arasındaki bağ dostluğa dönüşmeye başladı.
Bismillah. Allah.
Bence onlar
Burada kapı yok.
bu kadarını söyleyebilirim.
Ee, neymiş?
Süreci işaretler umut verici. Ama Bear'in Robbie'ye katılacak kadar iyileşip iyileşmeyeceği hala belirsizliğini koruyor.
Hı. Da da da.
Bear iyileşmeye başladıkça onları yeniden bir araya koyabileceğimiz konusunda çok ümitliyiz.
Da da la. Gördüm gördüm.
Ama sanırım bundan sonra ağırdan almalıyız ve bekleyip aralarındaki ilişkinin nasıl gittiğini gözlemlemeliyiz.
Lan kır. Cam niye kırılmıyor?
Ve ben tekrar bir araya geleceklerine yüzde yüz inanıyorum.
Bekleyin, camı kıracağım. Bekle. Heh. Kutu aldık.
Baykuş ve kedi sadece hayal ürünü masal kahramanları değiller.
Gidiyorum. Düşüyordum sonsuza.
Onlar gerçek ve çocukluk arkadaşları.
Cam niye kırılmıyor?
Baksana kuşla kedi arkadaş.
<laughs>
Kuzey İspanya'da avcı Jordi Amenos evcil baykuşunu düzenli olarak eğitim uçuşlarına çıkarıyor. Zebra adındaki baykuş uçma becerilerini geliştiriyor.
Levye lazım. Tamam, buraya tekrar geleceğim.
Özellikle de eğitime kalkışlar.
De biz levyeyi nereden almıştık? Ha,
Jordi'nin genç kedisi eğitimlerde şeyler katılmaya başladı. Kedi ve
ya fotoğrafın orada olduğunu biliyorum. Bana levye lazım.
ve sonra bir gün Katalan dilinde duman anlamına gelen uçmaya başladı.
Ya biliyorum, fotoğraf orada orada.
Bak bak.
Kedilerin çoğu çevik
<laughs>
Bak bak. Hop.
ama Tom'un
Hop.
O atlıyor kaçıyor.
hareketleri Cirque du Soleil'dekiler gibi.
Bir kedi kadar oluyor.
Allah yakaladı. Ha bıraktım.
Tom'un zıplamaları yırtıcı doğasından geliyor. Ama neyse ki tek amacı eğlenmek.
Başta bu oyundan hoşlanmıyordum.
Buradaydı değil mi? Ben öyle hatırlıyorum.
Çünkü durumun değişebileceğini düşünüyordum.
Levye buradaydı.
Birkaç gün sonra oyunun zararsız ve masum olduğunu fark ettim.
Nasıl ya?
Ve sonunda oyunu izlemeye değer bir hal almaya başladı.
Burada mı levye? Levyeyi bulamıyorum ki. Kamerayı kapattım.
Böylece Georgie kendi eğlencesi için uçuş gösterisini keyif almaya başladı.
Yukarı çıktım. Aha, levye
Montajlayıp linki sosyal medyaya verdikten sonra web trafiğinde patlama yaşandı. Yakın dostu web tasarımcısı Karen Marty ne kadar şaşırdıklarını hatırlıyor.
burada mı? Yok.
yedi Mayıs'ta Jordi videoyu YouTube'a koydu.
Silelim.
Hatırlıyorum da onu Facebook profiline koyduğunda bin kişiden fazla tıklayan olmuştu. Çok şaşırmıştım.
Neyse, en azından artık
Evet, ben de öyle hatırlıyorum. Önce yaklaşık bin kişi tıklamıştı. Sonra yatmaya gittim ve ertesi gün üç yüz bin kişi tarafından tıklandığını gördüm.
kamerada hala çok dokuz kırk.
Ne oluyor diye düşünmüştüm.
Karen, Jordi'nin ziyaretçilerin yorum
Güzelsin.
Ne? Benim yere attığım şey bu muydu? Ne işe yarıyor? Onu anlamadım ve levye nerede? Evet. Tam bir dakika. Bir dakika. Levyenin burada olması lazım. Levye. Ya levye. Ha levye şuradaydı. Hı. Tamam tamam. Levye yok ki. Acaba bu bölümde levye yok mu? Orada orada orada. Ya dolapta yok. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz.